Munfasıl ve muttasıl zamirlerin dışında bazı fiillerin gizli faili olarak gelen aslında munfasıl zamir olan müstetir zamir, yani gizli zamir dediğimiz bir zamir grubu daha vardır. Şimdi fiillere göre müstetir zamirleri öğrenelim. Şimdi fiillerdeki müstetir zamirleri öğreneceğiz. İlk önce mazi fiildeki müstetir zamirleri örnek fiil üzerinde görelim. Ketebe müzekker için yazdı manasındadır. Burada müzekker için o manasındaki hüve faildir ve müstetir, yani gizli zamirdir. Ketebet müennes için yazdı manasındadır. Burada müennes için o manasındaki hiye faildir ve müstetir zamirdir. Şimdi de muzari fiillerdeki müstetir zamirleri görelim. Yektübü müzekker için yazıyor, yazar, yazacak manasındadır. Burada müzekker için o manasındaki hüve faildir ve müstetir zamirdir. Tektübü müennes için yazıyor, yazar, yazacak manasındadır. Burada müennes için o manasındaki hiye faildir ve müstetir zamirdir. Tektübü müzekker için yazıyorsun, yazarsın, yazacaksın manasındadır. Burada müzekker için sen manasındaki ente faildir ve müstetir zamirdir. Ektübü yazıyorum, yazarım, yazacağım manasındadır. Burada ben manasındaki ene faildir ve müstetir zamirdir. Nektübü yazıyoruz, yazarız, yazacağız manasındadır. Burada biz manasındaki nahnu faildir ve müstetir zamirdir. Muzari fiildeki müstetir zamirleri de böylece gördükten sonra şimdi de emri hazırdaki müstetir zamirlere bakalım. Üktüp, müzekker için yaz manasındadır. Burada sen manasındaki ente faildir ve müstetir zamirdir.
Emri hazırın diğer sigalarında müstetir zamir yoktur. Diğer sigalarda zamir açıkça gözükmektedir. Yani müstetir zamir sadece emri hazırın müfret muhatabına mahsustur. Muttasıl zamirleri bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi Kur'an ayetlerinde geçen müstetir zamirlere şöyle bir göz atalım. Muttasıl zamirleri daha rahat görmeniz için renkli yapacağız. Vallahu ceale lekum min buyutikum sekenen. Buradaki kümler mecrur muttasıl zamirdir. Halakteni min narin ve halaktehu min tinin. T'ler merfu muttasıl zamir, Y mansup muttasıl zamir, Hü mansup muttasıl zamirdir. İnnehu le kavlu rasulin kerim. Hü mansup muttasıl zamirdir. Ve şemsi ve zuhaha. Ha mecrur muttasıl zamirdir. Radıyallahu anhum ve radu anh. Hüm mecrur muttasıl zamir. Vav merfu muttasıl zamir. Hü mecrur muttasıl zamirdir. Fesebbih bismi rabbikel azim. Sebbih emri hazırın müfret muhatabıdır. Burada sen manasındaki ente müstetir zamirdir. Yine ke mecrur muttasıl zamirdir. İnneke leminel mürselin. Ke mansup muttasıl zamirdir. Neslehu minhun nehar. Neslehu fiilinde biz manasındaki nahnu müstetir zamirdir. Hü mecrur muttasıl zamirdir.